Korkuteli Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Küçükköy Mahallesi'nde bozulan yolların onarımı için yama çalışması başlattı. Mahalle genelinde yürütülen çalışmalar uzun süredir bozuk olan yolların yeniden kullanılabilir hale gelmesini sağladı. Vatandaşlar yapılan hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirerek başta Korkuteli Belediye Başkanı Saniye Caran olmak üzere çalışmalarda emeği geçen belediye ekiplerine ve Küçükköy Mahalle Muhtarı Eyüp Çetmi'ye teşekkür etti. Mahalle Muhtarı Eyüp Çetmi çalışmalara ilişkin yaptığı açıklamada, Korkuteli Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mahallemizde bozulan yolların rotmix çalışmasını gerçekleştirdi. Başta Belediye Başkanımız Sayın Saniye Caran'a, özverili şekilde çalışan belediye personeline ve ayrıca desteklerinden dolayı Korkuteli Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Hasan Can Caran'a şahsım ve Küçükköy halkı adına teşekkür ederim. Her şey Küçükköy için ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar kolay gelsin. Evet, Küçükköy mahallemizde yol yaması tamiratı yapıyoruz. Sağ olsun Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Saniye Caran'dan ve Fen İşleri Müdürlüğü'ne, çalışma ekibine, şahsım ve Küçükköy halka teşekkür ederim.